TÜGVA T V'den merhabalar arkadaşlar. Bu haftaki programımızdaki konumuz e-spor.
Tamam yeter, gir artık. <laughs>
Kaptırdım ya. <laughs> Açılışı çok güzel yaptım ama.
Evet, uğraşıyoruz.
<laughs> E-sporcu olacağım ben. Neyse arkadaşlar, konuya gelecek olursak bizim çağımızda oluşan bir kavram e-spor. Son beş senede belki popüler olmuş bir şey. Birkaç oyunla beraber bir anda herkesin ağzına pelesenk olmaya başladı. Çocuğundan büyüğüne herkes e-spor hakkında konuşmaya ve bir fikir sahibi olmaya başladı yavaş yavaş ve ya onlar da oyun oynuyor, biz de oyun oynuyoruz. Çok para kazanıyorlar. Ben neden oyun oynayıp para kazanmayayım? Ve bunu annelere karşı bir savunma mekanizması haline getirmeye başladılar. Ben de oyun oynuyorum, ben de para kazanacağım diye sürekli bir söylem geliştirmeye başladık. Ben bu programda e-spora bir bakış açısı atmak istiyorum. E-sporcu nasıl olunuyor falandan ziyade bu nasıl değerlendirilmesi gereken bir alan olarak bakmak istiyorum. Şimdi dışarıdan bakılınca çok zevkli bir şey. Adamlar oturuyor, oyun oynuyor ve para kazanıyorlar. İşte sürekli oyun başındalar falan. Çeşitli e-sporcular var. E-sporculuk hayatlarını bırakıp yayın açıyorlar ve bu, bu konular hakkında konuşuyorlar. Yaklaşık diyor mesela günde sekiz dokuz saat oyun oynuyoruz diyor. Ve adam artık o oyunu oynamaktan zevk almadığını söylüyor. Çünkü biz şu an o oyunu oynarken aslında zevk aldığımız ya da bir boşluğumuzu doldurmak için oynuyoruz. Ama o adam öyle değil. İş için oynuyor ve bir süre sonra bu onun hayatında sürekli yapması gereken bir şeye döndüğü için zevk almayı bırakıyor artık. Bizim gibi düşünmüyor. Bizi dışarıdan işin eğlence boyutunu gördüğümüz için sanki eğlenerek yapılan bir şeymiş gibi oh ne güzel yatıyorlar hesabıyla düşünüyoruz. Ve günde sekiz saat oyun oynayan bu adamın ilk Türkiye'de olduğu anılarını anlatıyor mesela. Türkiye'de hiçbir sponsor yoktu diyor e-spor takımı için. Belirli bir sponsor mu hala da tam oturmamış. Kendi döneminde hiçbir şey yoktu diyor. Biz belirli gençler bir ev tutuyorduk diyor ve o evin içerisinde yaşamak zorundaydık. Maçı kaybedersen, turnuvayı kaybedersen belirli bir gelirin yok. Kimse sana para vermiyor ve ortada kalıyorsun. O yüzden kazanmak zorundasın diyor. Bize çok tatlı geliyor aslında, uzaktan çok para alıyorlar gibi. Ben biraz bu akımı şeye benzetiyorum. Film artisti olmak var ya, ben ünlü olacağım, çok para kazanacağım. Var ya, aynı gidişatı var. Evet, film artisti olup ünlü olup çok para kazanan yok mu? Var. Yani gerçekte kaç kişi bunu başarmış? Kaç kişi bu kadar ünlü olup o kadar para kazanmış? E-sporta da konu aslında burada. Dışarıdan bakması ve laf söylemesi kolay ama içine girdiğin zaman, onların hayatını gördüğün zaman adamların birçok sorunu olduğunu görüyorsun. Gidip gezebilecekleri bir vakit yok. Nitekim bunun en büyük kanıtı aslında birçoğu e-sporu bırakıp Twitch, YouTube gibi canlı yayın platformlarında yayınlara başlıyorlar. Çünkü artık o hayattan zevk almıyorlar. Aynı yayıncı diyor ki bizim zamanımızda bize destek çıkacak maddi olarak da biri yoktu. Ve biz işte kendi tuttuğumuz evlerde kalıyorduk. Kazanınca bir paramız oluyordu, kaybedince açta kalıyorduk. Ama diyor mesela şu an e-spor evleri var. Yani belirli takımları, mesela Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş gibi belirli turnuvaların düzenlendiği takımları var. Bu yavaş yavaş bu coğrafyalarda da belirli bir düzene oturuyor aslında. Çünkü boş bir alan değil.
Mesela çok basit olarak C S G O'nun canlı yayın turnuvası bir milyon izlenmeye ulaştı anlık. bir milyon izleyiciye ulaştı. Çok büyük bir alan. Bugün belki de bir maçı ekran başında izleyenlerin sayısından daha fazla. Ya kastım alan boş bir alan değil ama zorluklarını bilmemiz lazım, araştırmamız lazım. Ve gerçekten bu alana yönelmek istiyorsak, ki bence gençler bu alana da yönelmeli. Neden yönelmesin? Madem dünya üzerinde böyle bir rekabet var, madem dünya üzerinde böyle bir piyasa var, yönelilebilir. Ama bunu iyi araştırmak lazım. Amacımız şu olmalı. Bunu hedefliyorsak gerçekten bu tip yayıncılara ulaşıp ya da bu işten anlayan insanların yanına gidip bu işin nasıl olması gerektiğini, kendini nasıl yetiştirmen gerektiğini sormalıyız. Aslında biraz oyun da kişisel bir yetenektir. Belki de gerçekten çok yetenekliyiz. Mesela Abdüselam P U B G'de hiç yetenekli değil ama <laughs> oynamaya devam ediyor. <laughs>
Kolsuz dedikleri adamlar.
Heh, evet abi, tam olarak öyle tanımlanıyor.
Evet, evet. Mesela <laughs> Mesela benim en çok kullandığım bahane ne? Ben sinemacıyım, film izliyorum. <laughs> O yüzden istediğim kadar film izleyebilirim bahanesi. Genciz hepimiz.
Üç kağıt oluyor abi.
Ya üç kağıt oluyor var.
Bu adamın film izlediği kadar kendini yetiştirmesi gereken senaryo alanı da var.
Evet.
Kamera çekim açıları da var. Işık da var.
Ama o çekimleri de film izleyerek öğrenebilir.
Yani
İşte ama izlediğin film burada çok etkin bir faktör.
Yok. Öğretilebilir.
Mesela kült bir filmi izliyorsan, evet, gerçekten bir bilgi sahibi olmak için izliyorsun. Ben sinema öğrencisiyim, izlemem lazım. Bu, bu da bir bahane. Çok bariz bir bahane. Bu arada Türkiye'de e-spor filmleri de bayağı çıktı bir iki tane, gördün mü?
bunları hep YouTuber'lar yapıyor.
Bu bile aslında nasıl etkilediğini gösteriyor.
Tabii tabii.
Yani gerçekten gündemimizi nasıl etkilediğinin bir göstergesi. Yani bir oyun çıkıyor, o oyun e-spor haline dönüşüyor, filmleri çekiliyor, haberleri var bir de. Haberlerini yayınlayan platformlar var. Sadece güzel e-sporcuların videolarını paylaşan Instagram kanalları var. Çok büyük bir alan aslında ve dünya üzerinde olan bir alan olduğu için girmeliyiz ama bahane yapmamalıyız. E-sporcu olmayı düşünüyorsun, uğraşıyorsun. Dediğim o konu var ya, mesela çok hızlı gelişen bir alandan bahsediyoruz ve bir sürü oyuncu var. Yani be, bu da bir futbol oyuncusu otuz beş yaşına kadar genelde oynatılıyor ama yirmi beş otuz falandır popüler olduğu olgunluk çağı. Bu, burada da bu geçerli. Çoğu erken veda edebiliyor. Mesela bir sağlık sorunu düşünsene, elin kırıldı. Nasıl, ne yapacaksın? Gidebiliyorsun. Çok riskli de yani bu yüzden ve yerini herhangi biri doldurabilir. Çünkü biz daha bu e-sporun ilk kuşağıyız. Bizim altımızdaki nesilse çok daha hızlı gelecek. Çok daha hızlı adapte olacak. Ama ne olursa olsun Abdüselam'ın da dediği gibi bu riskli bir iş. Bunun yanında kendinizi sürekli geliştirmeniz lazım. Elinizde bir meslek olması lazım. Bir altın bilezik denir ya ona. O olması lazım. Çünkü bunlar ya tutarsa işi biraz da. Yani bu YouTube için de geçerli. Belirli bir seviyeye geldikten sonra bütün işini ona odaklamalısın. Yani bu e-spor da öyle. Önce git mesela bir yerde kendini kanıtla. Belirli bir seviyeye gel ama şunu da unutmamak lazım ki bu tür işlerin bir de çıkışı var. Oynadın oynadın, çıktıktan sonra ne yapacaksın? Onun için sürekli bir altın bilezik muhabbeti var. Oyun da oynasak, herhangi başka sinemayla da uğraşsak, YouTube'la da uğraşsak aslında önemli olan şey kendini geliştirmek.
Mesela e-spor alanında ben Kayseri mezunuyum. Kayseri'de bir tane çocuk e-spor muhabirliğine yönelmişti. Çok hoşuma gitmişti gerçekten. Gazeteci bir çocuktu. Çünkü çok spesifik bir alan, yeni çıkan bir alan. Ve en iyi gençler biliyor bunu. Buna da yönelebilmek lazım. Sadece işin oyun mantığını düşünmeyin. Bu tür şeyler de var bu e-spor piyasasında. O yüzden elinizde bir bileziğiniz mutlaka olsun arkadaşlar. Bu alana yönelirken, oyun oynarken mutlaka bir yerde kendinizi sağlama alın. Sağlama almadan bu alanlara girmek ya da bu alanları bahane olarak kullanmak hoş değil. Yani burada e-spor nedir, tarihçesi nedirden çok bahsetmek istemiyorum. Herkes ulaşabiliyor zaten. Google'a yazdığınız zaman ya da bir şey yazdığınız zaman çıkıyor. İlk e-spor oyunları şunlar. Ben daha biraz daha bu konuda kendi içimden geçen, kendi düşüncelerimi dertleşmek amacıyla söylemek istedim. Bunun bahane kavramı üzerinde biraz daha yaygın olduğunu gördüğüm için dile getirmek istedim. Bir de ufak bir parantez açılabilir aslında burada da. Sevgili oyun oynayan arkadaşlar, şunu unutmayın ki oynadığınız şey bir oyun. Yani gerçek değil ve bir stres atma aracı. Yani aslında eğlenmek için yaptığınız bir şey. O platformlarda bazı insanların ağzımıza alamayacağımız derecede küfür etmesi, hakaret etmesi veya başka şeyler yapması sizi etkilemesin. Lütfen oyun oynarken küfür etmeyin. Oyun oynarken hakaret etmeyin karşıdakini. Herkes aynı yetenekte olmak zorunda değil. Ve en önemlisi oyun oynarken hile kullanmayın, değil mi?
Evet evet.
<laughs> Bir genç olarak sizden ricam bedava oyunlar seçin. <laughs> Ya para harcayacağınız oyunlar seçmeyin. Gerçekten bir oyuna para harcamak ya o anlık sizi mutlu eden bir şey ama o parayla daha iyi yapabileceğiniz şeyler var. Oyun satın alabilirsiniz tabii ki, beğendiğiniz bir oyun olursa alır insan. Ama oyun içerisinde para harcamayın. Oyunlarda küfretmeyin. Oyunlarda hile kullanmayın. Bir de e-sporcu olacağım diye bahanelerin arkasına sığınmayalım. Eğer gerçekten olmak istiyorsak bu piyasayı araştırıp bu piyasanın insanlarıyla görüşelim ve ondan sonra böyle bir karar alalım diyorum. O zaman bu programı iyi oyunlar diye kapatalım mı?
Evet evet, iyi oyunlar arkadaşlar.
İyi oyunlar arkadaşlar. Belki bir oyunda rast geliriz. Bana küfretmeyin. Çok iyi bir oyuncu değilim. Bu arada kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Tavsiye edeceğiniz güzel oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz.